Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben de iki gündür ışına gidip geliyorum. Böyle geldikçe güneşe koymuştum salçamı. Artık güneşten aldım. Bu koyuluk yeter. Bayağı güzel koyulaştı. Şimdi şu kutulara koyacağım. Bakalım. Hem koyalım hem muhabbet edelim arkadaşlar. Kutulara koyacağım şimdi. İnşallah bunlar yeter. Bir tane daha ayarladım ama bakalım. Cesur mu?
Hı hı.
Ne yapıyor Cesur?
Poğaça yiyor.
İşte arkadaşlar iki gün oldu. Gittim işte hastaneye. İki gündür ışına gidiyorum. Ee, iki ay demişlerdi bize ışını. Ee, bu sabah eşim sordu. Hatta dün sabah, dün sordu eşim. Dedi kaç gün ışın alacak, ne kadar ışın alacak diye merak ediyorum dedi. Ne kadar dedi tedavi görecek. Biz dedi iki ay biliyoruz. Çünkü kağıtta öyle yazıyor. Elif'ciğim düşersin annem. Yapma. İşte e, kızlar oradaki kağıtlara baktılar. Söylemiştim, M R çekindim. M R e, sonuç şeyine göre çizim yapıyormuş doktor. Yani çizelge hazırlıyormuş ışını nasıl veririm diye. Ya onları onlar daha iyi biliyor. Ben onları onu pek anlamadım. Ona göre veriyorlar yani ışını. Sonra herhalde o sonuçlara göre, o çizimlere göre bir ay düşürdüler arkadaşlar. İki ay değil, bir ay ışını alacağım. Yani bu beni çok mutlu etti. Yani iki ay nerede, bir ay nerede? Yani sonuç olarak iki günde aldım. yirmi sekiz günümüz kaldı. yirmi sekiz gün sonra ışını da bitireceğim Allah izin verirse. Bu da benim için çok güzel bir haber oldu. Hem onu paylaşayım dedim sizinle. Hem de salçamı gösterdim. Biliyorsunuz kazanda kaynattım. iki gün, üç gün güneşte beklettim. Şimdi de şöyle salça kapları var böyle. Onların içine koyacağım. Arkadaşlar biz bunu yemeklere katmıyoruz. Bu salçayı ben yemekler için yapmıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz toprak fırınım var. Toprak fırına Ekmek yaptığım zaman kışın sobamız da yanıyor. Sobanın üzerinde ekmeğimizi ısıtıyoruz. Güzel kızartıyoruz. Yağlayıp üzerine salça sürüyoruz. Çocuklar da çok seviyor. Eşim de çok seviyor. Ben de çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden kışlık ekmeklere sürmek için bu. Salça yani yemek için değil. Yemeklere katmak için değil. Böyle. Onu da anlatayım size. Yemeklere kat, katmıyoruz yani. Yemek için başka. Yemek için zaten biber salçası daha güzel oluyor. O da bu sene biber ucuz olursa yaparım. İki çuval alırım. İki çuval da yeter bana zaten. Ucuz olmazsa alamayacağız mecbur. Eskiden üç dört çuval alıyordum. Acıkama da yetiyordu. Yemeğime de yetiyordu. Yemek salçasına. Şimdi bakalım biberler ucuz olacak mı? Alabileceğiz mi? Ne kadar şey olur. Çok pahalı olursa almam. Uygun olursa alırım bir iki çuval. Olmazsa mecbur marketlerden hazır salça alacağız. Aslında benim hazır salça da yememem lazım. Ben hazır hiçbir şey yememem lazım. Daha doğrusu sadece ben değil, herkes sağlıklı olan ya da sağlıksız olan, kim hasta olan da olmayan da yememesi lazım. Şöyle. O kadar güzel oluyor ki. Şöyle kutulara yerleştireceğim. Kaplara. Sizlerde ne var ne yok arkadaşlar? Nasıl gidiyor? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Elif'ciğim kamerayı sallarsın. Efe fındığa devam ediyor arkadaşlar. Eşim işe gitti. Sabah yediyi kırk geçe hastanedeydik. yediyi kırk geçe şey ışına girdim. Zaten on beş dakika falan sürüyor. Fazla durmuyoruz. Kemoterapideyken çok duruyorduk. Önce doktor için sıra alıyorsun. Doktor görüyor. Yani doktor ilaca onay veriyor. Sonra hemşireler doktorun onayını alıyor. Yani kağıdını alıyor. Kilona, tansiyonuna, işte hafta içinde neler yaşadık, ne gibi yan etkilerle karşılaştık. Onları soruyorlar, ateşlerimize bakıyorlardı. Sonra ilacımızın hazırlanmasını bekliyorduk bir kenarda oturup. Ama ışın öyle değil. Oraya gittiğim gibi hemen ismimi çağırıyorlar hemen. İşte Gülizar Göçer girebilir diyorlar. Hemen hemen giriyorsun. Yani toplam hepsi yirmi dakika anca sürüyor.
Bu benim için çok iyi oldu. Sabah Elif uyuyordu biz giderken. O kadar erken gittik. Hatta Efe bile evden çıkmamıştı daha. Altı, altı buçukta çıktık evden. Elif, Cesur gene o dikenlerin üstünde mi yatıyor?
Hı hı.
Oraya şey vardı arkadaşlar. Böyle saksılara dikilmeyecek gibi. Elif bana peçete getirir misin annem? Çok terledim. Saksılara dikilmeyecek gibi şeyler vardı. Kaynana dilleri, kaktüsler. Ben de hemen şu dışarıya camın önüne gömdüm onları. Oradan da hani fışkırır çıkar diye. Bir, bir kısımları da açık. Cesur geliyor gidiyor onun üstüne yatıyor. Batacak bir yerlerine. O dikenleri çok fena.
Hı.
Vallahi bu yetmeyecek Elif ya.
Hı hı.
İçeride bir tane daha yıkadım ya ben.
Hı hı.
Onu da getir. Hatta şey yap. Bir böyle bir, bir yaprakta peçete kopar. Onu da kurulayım. İçinde su kalmasın. Yıkadım, hazırladım. Dedim iki tane yeter. Ama hiç de iki tane yetecek gibi görünmüyor. Sanki daha fazla gerekiyor. İnşallah ağız tadıyla, sağlıkla, huzurla yeriz arkadaşlar. Kime nasip olur. Dur kızım öyle dursun o şimdilik. Peçeteyi de ver şöyle. Yapıyoruz ediyoruz ama yemek nasip olur mu? Orasını Allah biliyor. Cesur su mu içiyor?
Hı hı.
Ay yavrum benim. Hayvanlar için de çok zor. Sıcak. İçine de tuzunu kattım salçanın. Yeteri kadar. Arkadaşlar şimdi böyle dolduruyorum. Doldurduktan sonra üzerine çok az yağ koyacağım. Ayçiçek olabilir, zeytinyağı olabilir, hiç fark etmez. Yani salça bu sonuçta. Ne olur ne olmaz. Küf olur, bir şey olur, olmasın diye üzerine biraz çok az salça koyup kapağını öyle kapatacağım. Şöyle bir kutuyu doldurdum. Yine vardır iki kilo bu. Bayağı ağır çünkü. Ne kadarmış bu?
yüz elli gram. Hayatta beş yüz mü?
Yani iki kilo vardır, evet. Çünkü salça,
Evet. bin sekiz yüz elli gram.
evet, ama ben e, normal salçadan daha çok koyduğum için vardır iki kilo. Kanalıma denk geldiğiniz zaman abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Değişik değişik videolar atmaya çalışıyorum. Sağlığım el verdikçe bir şeyler yapıyorum işte. Elimden geldiği kadar kanalımı boş bırakmamaya çalışıyorum. Bazen de rahatsız oluyorum. Keyfim yerinde olmuyor. O zamanlar bir şey paylaşamıyorum. Bir şey yapmıyorum. Dün ışından geldim işte. Burada çok sinek var arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın şu sineklikten bile geçiyor sinekler. İlaç sıkıyoruz eve. İlaç sıkınca da her yer sinek ölüsü oluyor. Sinekler kıyıda köşede ölüyor. E haliyle ev pis görünüyor. Dün de geldim ışından biraz uyudum. Uyuduktan sonra kalktım evi süpürdüm, sildim. Ondan sonra işte Efe geldi fındıktan. Efe yemek yedi. Dün benim iştahım hiç yoktu. Normalde ben iştahlı biriyimdir. Ama dün iştahım yoktu arkadaşlar. Sabah kahvaltısıyla yattım. Hiçbir şey yemedim. Sabah kahvaltı yapmıştım. İşte yapmıştık hep beraber. Onunla bir daha da ne öğlen yedim ne akşam. Öyle yattım. Hiç iştahım yoktu ama çok su içtim. Hava çok sıcaktı. Herhalde o yüzden yemek yemedim. Bugün yedim ama bugün öyle bir sorunum yok. Bugün iştahım var çok şükür. İştahımın olmaması da kötü arkadaşlar. Yemek yemem lazım ki güçlü olayım. Her şeye güçlü karşılayayım her şeyi. Çok şükür bugün iyiyim. Dün yiyemedim, bugün yedim.
Yani oynamaya gidebilir miyim?
Efendim anne. Elif'ciğim biraz daha güneş gitsin.
Hı.
Yollarda oluyorsunuz vallahi şey güneşin altında. Kapkara. Hem e, şey içinde, sağlığın içinde iyi değil.
Yok.
Serin havada oynaman daha iyi. Olmaz mı öyle?
Bilmiyorum.
Hem spor yapmış olurum.
Ya ben sana gitme demiyorum. Biraz bekle.
Abim geldiğinde.
Oğlum, abin neredeyse gelir zaten.
Aynen.
İşte abisi bizi yemeğe götürdü arkadaşlar. Dün paylaştım biliyorsunuz. Yemeğe götürdü bizi. Sağ olsun oğlum. Oğlumun kesesine bereket. Çok güzel yorumlar yapmışsınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun. Yorumlarınız gerçekten beni çok mutlu ediyor. Merak eden oluyor. Dua eden oluyor. Hepinizden Allah razı olsun. Yorumlarınızı görünce çok mutlu oluyorum. İyi ki diyorum bu YouTube kanalını açmışım. Bu süreci gerçekten sizlerle beraber atlatıyorum. Sizlerle paylaşıyorum her şeyimi. E sizlerin güzel dileklerini görünce, dualarını görünce tabii ki de mutlu oluyorum. E, bir de bir meşgale oldu benim için YouTube. Oyalanıyorum gerçekten. İşte video atıyorum, arkadaşlarımı izliyorum, komşularımı, e, yorum yapıyorum. E, kendim video atıyorum, işte attığım videoları takip ediyorum. Ama çoğunlukla yani bu aralar gelen yorumlara cevap veremiyorum arkadaşlar. Yani yorumlarınızın karşılığını yazamıyorum. Hem bu arada da bu şey bu ara, e, şeyle de vesileyle de size onu anlatmış olayım. O, o, öyle de teşekkür etmiş olayım yani. Çünkü gerçekten sadece işte hastaneye gidip geliyoruz. E dediğim gibi Efe fındığa gidiyor. Efe'nin e, yemesiyle, kıyafetiyle ilgileniyorum. Derken vaktim olmuyor. E, biliyorsunuz zaten hastane sıkıntılarını bilen bilir. Oraya gidip geliyorum derken karşılık veremiyorum. Okuyorum. Aslında kalp koymam lazım. Beğeni ve kalp koymam lazım yorumlarıma. Bazılarına cevap veriyorum. Ama çoğunlukla da veremiyorum. Kusura bakmayın. Ama okuyorum. Ama aslında okuyorum. Keşke kalp koysam. Öyle değil mi arkadaşlar? Aslında kalp koysam daha iyi. Kalp koymuyorum işte. Kalp koymak lazım.
Ay, bu olmayacak Elif. Elif. Annem bu şeyi getirdin ya, buna fazla geliyor. Ne getirsem bilmiyorum ki. Küçük bir kavanoz ayarlamadım. Bu odunluk var ya, bizim odunluk.
Hı hı.
Odunlukta küçük kavanozlar var poşette.
Doldu mu hepsi?
Ya bu, bu çok büyük gelir. Ee, küçük kavanozlar var. Hani menemen yaparken yıkadık da fazla gelenler var ya poşetin içinde. Bizim odunlukta. Bir tane küçük şişe getirir misin? Şimdi arkadaşlar öbürüne koysam fazla gelir. Öyle de istemiyorum. Tam denk gelsin. Küçük şişeyi getirsin de ona koyayım biraz. Çocuklar kışın okuldan geldikleri zaman hemen sobanın üstüne atıyorlar bir iki dilim ekmek. Fırına da atıyoruz patates. O kadar çok seviyorlar ki.
Anne bu mu?
Evet ama kapağını getirdin mi?
Getirdim. Kapanıyor.
Bunların da içine içeride koyarız yağ. Sağ ol kızım. Kuru değil mi?
Hı hı. Kapandı.
Temizdi zaten. Bunu al oraya koy da.
Abim geldi galiba.
Geldi mi?
Evet, çünkü fındık arabasının sesi geldi.
İşte öyle arkadaşlar. Yorumlara cevap veremiyorum. Elimden geldiği kadar sizin videolarınızı izliyorum. Sizin videolarınızı izliyorum. Kendi yorumlarıma da karşılık veremiyorum. Ne oldu? Elif? Aa, Efe geldi sandık da arkadaşlar. Gelmemiş. Ama beğeni kalp koymam iyi olur yorumlara. Şöyle poşetin üstündekileri de alayım. Bakalım bir küçük küçük şişe çıkacak mı? Ama salçam da çok güzel oldu. Vallahi. Kışın güzel oluyor arkadaşlar. Ekmeğin üzerinde böyle ekşi ekşi vallahi çok güzel oluyor salça. Biz alıştık, ben bilmiyordum ben bunu evlendikten sonra.
Bu, bu köyde gördüm. Bizde yok bu. Bizde acıka yaparız biz. Ama e, böyle salça sürmeyiz ekmeklere. Ama burada alıştım ben. Eşim de zaten biliyor, bu, bunlarla büyümüş. E, benim çocuklar da tabii ben yapmaya başladım. Ben de öğrendim. Ben bilmiyordum. Burada öğrendim. Çok lezzetli, çok iştahlı oluyor. Yerken çok güzel oluyor yani. Komşunun ineği bağırıyor arkadaşlar. Benim de ineğim vardı bir zamanlar. Benim ineğim vardı, buzağım vardı. İneğimin büyük kızı vardı işte. Kurbanlık baktım. Üç sene kurbanlık baktım. Toplam on bir sene hayvan baktım. Hayvanlarım. İşte sonra hastalandım. Belimde kist vardı. Var, hala var tabii ki de. E ama işte bu kanser hastalığı çıkınca onlar biraz arka plana atıldı. Kist hala var ama ameliyatlık değil dedi doktor. Dikkat et dedi. Çok ağır kaldırma. Kendine dedi dikkat et. Ama dedi ameliyatlık değil. Dikkat edersen dedi ameliyat olmana gerek kalmaz. Neyse. Tiroidlerim çok hızlı çalışıyor. Bayağı bir büyük nodüller. Ve onun tedavisini görüyordum. Tabii kanser dediğim gibi ortaya çıkınca o da biraz arka plana atıldı ama ışın tedavim bitsin, ilk işim bir endokrin doktoruna gideceğim. Allah izin verirse. Böyle bunu doldurunca aklıma şey geldi, un helvası. Babaannem yapardı un helvası. Böyle birka- birkaç kap doldururdu. Doldururken de şöyle şöyle bastırırdı, o geldi aklıma. İnsan çocukluğunda yaşadığı şeyleri unutamıyor. Yani başka bir şeyler yaparken mutlaka anımsıyorsun yani, aklına geliyor. Böyle un helvasını bol bol yapardı. Gider gelir yerdik. Babaannemin eli çok boldu. Ee, yapardı böyle koyardı ortaya yani. Hiç esirgemezdi, Allah razı olsun. Hep her şey boldu yani. Her şey ortadaydı. Git gel ye. Hiç sıkıntı olmazdı.
Allah razı olsun. Hala öyle. Her şeyi ortadadır. Hiçbir şeyi kıyıya köşeye saklamaz asla. Her şey ortadadır. Yapar. Çocuklarım yesin der. Koyar ortaya. Geldi galiba Efe arkadaşlar. Ben de işte böyle kaplarımı doldurdum. Yani toplamda rahat bir beş kiloya yakın salça çıkmıştır buradan. Yani beş olmasa da dört buçuk kilo vardır. Çünkü bayağı bastıra bastıra yaptım. Biliyorsunuz hazır salçaları aldığımız zaman bayağı bir aşağıda oluyor. Ben bayağı bastıra bastıra sonuna kadar doldurdum. Hiç boşluk bırakmadım. Yağ da koyduk mu sıkıntı olmaz. Şimdi şunu da koyayım şuna. Allah ağız tadıyla yemek nasip eder inşallah arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma kim abone olduysa, oluyorsa yorumunuzu bekliyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Gerçekten e, takipçiye, izlenmeye ihtiyacım var. Bayağı bir ihtiyacım var. İki senedir eski videolarımı da açarsanız görürsünüz arkadaşlar. Bağda, bahçede, ahırda bayağı var yani videolarım. Eski videolarımı da izlerseniz yorumlarınızı da bekliyorum. Eski videolarımı izleyip yorum yapabilirsiniz. Evet, salçalarımı doldurdum arkadaşlar. Hem de dediğim gibi bir ay ışın alacağım. Kaldı yirmi sekiz gün. Çok şükür Allah'a. Her şeyin bir kolaylığını veriyor. Sabır etmek lazım. Bazı arkadaşlarım tavsiye etmişler doktorların dediğini yap diye. Öyle yapacağım arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum sizlere de. Güzel tavsiyelerde bulunmuşsunuz. Öyle yani. Tabii ki de doktorların dediklerini yapacağım. Ben kapatayım arkadaşlar. Efe de gelir birazdan. Bunların üzerine yağ koyup kapaklarını kapatayım. Ona da bir masa hazırlayayım. Yemek yesin çocuk. Hepinize Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.